Abilerimiz güzel bir alabalık almış. Evet, bu bızlığı şurada bir deneyelim bakalım. Bir iş yapacak mı? Taşkesi'nin yamaçlarında Sarot Oteli. Evet, iki tane yavru, küçücük kuzucuk.
Baba birisi ağlar.
Evet, siz gibi işte. Birisi Aybüke, birisi Zeynep.
Ay.
Anneleri de orada. Keçi. <laughs> Evet, ne kadar güzel. Derenin yanında evet, geziyorlar, otluyorlar burada.
Bak birisi çok büyük bu önümüzde olan.
Evet, ötekisi biraz daha küçük. Az yemek yemiş bu. Evet, bu bızlığı şurada bir deneyelim bakalım. Bir iş yapacak mı? Balık var mı? Alabalık. Şuradan güzel bir balık almayı umuyoruz inşallah. Hadi bakalım rastgele. Evet, güzel bir yerdeyiz. Çok kuvvetli akıyor ama burada ne olur? Bir şeyler olur mu? Bakacağız, deneyeceğiz. Rastgele bize. Balığın membasını bulduk. Membasını. Dağ evinin üzerine geldik. Dağ evindeyiz şu an.
Evet, şimdi başta kartını gördünüz. Karacasu alabalık tesislerindeyiz. Burada bizim göçmen Yugoslav ablamız çok güzel bir mekan yapmış buraya. Evet, harika. Burada oturup da alabalık, mıhlama vesaire, böyle köfte, kebap vesaire yiyebileceğiniz çok hoş, güzel bir mekan yapmışlar. Ellerine sağlık. Biz de burada bir mıhlama yedik. Eşim çok beğendi. Buradan pencerelerden havuz ve dağ manzarası eşliğinde yemeğinizi yiyebilirsiniz. Burası da Kara Murat Gölü. Acaba Osmanlı'daki padişahların fedakarı Kara Murat'ın mekanı burası mıydı? Evet.
Arkadaşlar kurbağa.
Arkadaşlar kurbağa yavrusunu almış sırtına gidiyor. Aa, çok tatlı baksana.
<laughs>
Yavrusunu almış kucağına, sırtına. Korkacak ama o tarafa geçtin mi bak. Hop hop hop.
Hayır gitme. <laughs> Nasıl yürüyor şimdi bak.
Baksana nasıl yürüyor. Almış yavrusunu kucağına, bilmiyoruz herhalde. Çıkar o.
Ne yapıyor?
Evet, Abant'tan sahneler. Hobidaşlar şurada arada gölün içine girmişler. Çalışıyorlar. Gölü kamçılıyorlar. Huzur. Evet, bu arkadaşlar yavrularını taşıyorlar herhalde. Evet, mükemmel manzarada. Burada gölcü hobidaşlar alabalıktalar. Mükemmel manzara. Evet arkadaşlar, bir şey söyleyeceklermiş buradan. Evet.
Aman dikkat, sizi yiyebilirler.
Kim yiyebilir?
Balıklar.
Başka?
Timsahlar da olabilir göllerde.
Canavar olabilir mi?
Canavar diye bir şey yok.
Yok mudur burada?
Hı?
Ha, tamam, o zaman balıklarla timsahlara dikkat etsinler. Tamam.
Sen bu da söyleyecekmiş. Heh. Şöyle bakayım.
Siz de bir şey fark ettiniz mi? Şurada göl simsiyah, şurada masmavi.
Evet. Aynen öyle. Çift renk var. Evet. Abilerimiz güzel bir alabalık almış. Abant manzarasında.
Ben göle mi girelim diyorum.
Evet. Girelim hadi. Evet. Taş kesirenden Abant yolu.